Müslüman karşıtlığının hızla arttığı günümüzde yüce dinimiz İslam'la şereflenen Avustralyalı aktivist Robert Martin Filistin'e destek çağrısı yaptı. Filistin'e ilk kez 2014 yılında giden ve gördükleri karşısında şoke olduğunu söyleyen Martin, Kur'an-ı Kerim'in herkese açık ve kucaklayıcı yapısını anladığınızda herkesin Müslüman olmamasına şaşırıyorsunuz dedi.
I said, I'm doing okay. How are you? And he said, Rob, 40 members of my family killed yesterday.
Filistin'de gördüklerim aklımı alt üst etti. Dünyanın buna nasıl izin verdiğini hala anlayamıyorum.
Murdered yesterday. He came to talk to me and ask how,
Her şeyi 2014 yılında Filistin'e gittiğinde fark etti. Filistin halkının yaşadıklarına bizzat tanık olunca tüm düşüncesi alt üst oldu. Avustralyalı aktivist Robert Martin, Batı medyası ve hükümetlerinin İsrail'e adeta Filistin'de soykırım yapması için ruhsat verdiğini ifade ediyor. Gazze halkı için özgürlük filosuna da katılan Martin, İsrail güçleri tarafından alıkonulduğunda yaşadığı fiziksel ve psikolojik baskıyı unutamıyor.
where all the children were limping.
Bu yaşadıklarımız Filistinlilerin maruz kaldıklarının çok küçük bir örneğiydi.
And I thought, this is really weird. And I was told that the soldiers had been bored and they started shooting the children.
15 yıldır Müslümanlarla iç içe olduğunu belirten Martin, yüce dinimiz İslam'la şereflenerek Müslüman oldu.
Nothing to help us at all.
Kur'an'ın anlamını kavradığınızda, güzelliğini, esnekliğini, herkese açık ve kucaklayıcı yapısını anladığınızda herkesin Müslüman olmamasına şaşırıyorsunuz.
We asked the embassy people to help us. I asked the embassy, have you ever dealt with other countries before? And they said yes. I said, have you ever dealt with Israel before this? They said no.
Martin, Filistin'e destek vermenin bugün her zamankinden daha önemli olduğunu vurguladı.
It's never been a better time to be pro-Palestine.
Filistin destekçisi olmak için hiç bu kadar doğru bir zaman olmamıştı.
We are in a bubble. We need to make sure that we get out of our bubble and educate.
Dünya çapında Filistin'e yönelik sevgi, İsrail hükümetinden ve İsrail destekçilerinden duyulan korkudan çok daha büyük.
The greatest thing that we have today is that the love for Palestine worldwide is far greater than any fear that we have.